Bayanlar, baylar, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yeşilin Kızı Anne 2 ismindeki kitabı yorumlayacağız ve kitap hakkında sizlerle birlikte sohbet edeceğiz. Hızlıca ilk önce kitabın konusundan bahsetmek istiyorum. Kitap Anne'in liseden mezun olduktan sonra sırada Queen's Academy'ye gitmeyi istemesiyle başlıyor. Ancak Queen's Academy'ye gitmek istese de başına bazı talihsiz olaylar geliyor. İlk olarak Marella'nın ilerleyen yaşı sebebiyle artık gözleri sıkıntıya girmeye başlıyor ve onun gözünü fazla yormaması gerekiyor. Anne de bu süreçte Queen's Academy'ye gitmenin doğru olmayacağını düşündüğü için Queen's Academy'ye gitme işini şimdilik erteliyor ve Marella'nın yanında kalıyor. Çiftlik işlerinde ona yardım ediyor. İşte elinden geldiğince onun gözünü yormamasını çabalıyor. Bu arada eğer Marella gözünü yoracak olursa kör olma riski var. O yüzden bu durum oldukça riskli. İlerleyen süreçlerde <laughs> bu çok mantıksız bir şekilde düzeliyor ama o şimdinin konusu değil. Şimdilik biz bundan bahsedelim. Anne ve Marella birlikte hayat sürüyorlar ve Anne bu süreçte hem çiftlik işlerinde Marella'ya yardımcı olurken hem de mezun olduğu lisede öğretmenlik yapıyor ve hem arkadaşlarına hem de öğrencilerine insanlara şiddet uygulamadan, onları baskılamadan iyi bir öğretmen olunabileceğini göstermeye çalışıyor ve bu konuda gerçekten ciddi bir çaba sarf ettiğini söyleyebilirim. Ve sonunda en istediğine ulaşıyor ve herkesi şaşırtarak aslında kaba kuvvet kullanmadan da insanlara bir şeylerin gösterilebileceğini, insanları kaba kuvvet kullanmadan eğitebileceğini herkese kanıtlamış oluyor. Bu arada ilerleyen süreçlerde Marella'nın çok yakın bir akrabası vefat ediyor ve Dora ve Davy adında iki tane çocukları var bu ailenin. Ve eğer birileri evlat edinmezse, yani birileri onu yanına almazsa çocuklar yetimhaneye gideceği için Marella da yakın bir akrabasının çocuklarının böyle zor süreçler yaşamasını istemediği için Dora ve Davy'yi yanına alıyor ve Anne'le birlikte bu iki çocuğun bakımını üstleniyorlar ve biz de bu kitap boyunca hem Dora ve Davy'nin başından geçen olayları hem de Anne'in Gelişim Derneği'ni kurarak Gelişim Derneği'nde de başardığı şeyleri okuyarak Anne'in bu hayatının bu kısmında başından geçen olaylara şahitlik ettiğimizi söyleyebilirim. Tempo olarak bana göre ikinci kitap ilk kitaba kıyasla birazcık yavaş diyebilirim. Hikaye yoğunluğu açısından oldukça geniş ama benim açımdan, yani bana soracak olursanız ben ilk kitabı ikinci kitaptan daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Belki bunun sebebi hikayenin ilk başlangıcının bendeki yerinin ayrı olmasından kaynaklı da olabilir. Ama bilmiyorum, yani bu konuda net bir şey söyleyemeyeceğim. Ha, bu arada şunu da şöyle düşünmeyin. İlk kitabı daha çok beğeniyorum diye Bu kitabın kötü olduğu anlamına gelmiyor. Kesinlikle kötü değil. Özellikle kitabı ikinci kez okuduğumda şunu fark ettim. Kitap sonu açısından ilk kitaba kıyasla daha iyi bağlanmış. Yani bu kitabın sonunu beğendim. Yani burada <laughs> şimdi bu kitabın sonundan şikayet etmeyeceğiz. Bu bizim için oldukça güzel bir durum şu anda. Yani şöyle bakıldığında hikaye oldukça yoğun, çok güzel şeylerden bahsediliyor ve hani yapmak için yapılmış gibi bir hikayesi yok kesinlikle. Okuduğunuzda keyif alacağınız ve hepinizin beğeneceği bir hikayesi olduğunu düşünüyorum. Bu arada kitabı okuyanların büyük bir çoğunluğu seriyi okuyanlardan dördüncü kitabı beğenmemişler. O kitaba geldiğimizde o kitap üzerine de konuşuruz ama bu kitap kesinlikle okuduğunuzda sizi memnun edecek bir hikayeye sahip. Şöyle arka kameradan çektiğim için yine parlar mı bilmiyorum ama size şöyle şurayı göstereyim okumak isterseniz diye. Yani kitabın kapak rengi de bu arada oldukça hoşuma gitti. Yani seriyi eski kanalda yorumladığımda uzun uzun kapakların ne kadar güzel olduğundan bahsetmiş ve bunu bolca övmüştüm. Bu sefer bunu yapmayı düşünmüyorum. O yüzden kapakları bu seri yorum videoları boyunca incelemeyeceğiz. Zaten hepinizin kapaklarının nasıl olduğunu gördüğünüzü düşündüğüm için bunun üstüne tekrar bir kez daha konuşmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. İsterseniz kitaba puanımızı vererek videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. Kitap dediğim gibi okuması oldukça keyifli olan ve birinci kitap kadar olmasa da keyif alarak okuyacağınız bir hikayeye sahip. Ama bazı noktalarda hikayenin beni biraz sıktığını fark ettim ve bu da sanırım bazı mevzuların düşünülenin aksine biraz gereksiz uzatılmasından kaynaklı olduğunu fark ettim. O yüzden hikaye benim için bazı noktalarda gereksiz uzunmuş gibi geldiği için kitaba 10 üzerinden 9'luk bir puanın uygun olacağını düşünüyorum. Bu arada bu söylediklerim sizde karamsar bir etki yaratmasın. Kitap kesinlikle dediğim gibi çok keyifli ve okuduğunuzda sizin de keyif alacağınız bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ama bu kısmı da belirtmek isterim. Yani çok sevdiğim bir seriyi incelerken tabii ki iyi gördüğüm yönlerden bahsettiğim gibi kötü gördüğüm yönlerden de bahsetmem gerekiyor. O yüzden puan kısmında da bu kısımdan bahsetmek güzel olur diye düşündüm. Bu videoluk benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiş ve videodan keyif almışsınızdır. Bu arada kanalımı ilk kez görüyorsanız ve video hoşunuza gittiyse abone olup bana destek olabilirsiniz. Videoyu beğendiğiniz takdirde beğenerek de bana destek olabilirsiniz. Beğenmeler yüksek olduğunda bir sonraki videoyu çekmekte daha çok motive oluyorum. O yüzden bana moral ve motivasyon kaynağı olmak istiyorsanız bir beğenirseniz sevinirim. Onun dışında video hakkında, benim hakkında, kanal hakkında görüşlerinizi belirtmek isterseniz de yorumlar kısmında görüşlerinizi bekliyorum efendim. Bu videoluk benden bu kadar. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.